Çok teşekkür ediyorum kıymetli arkadaşlar. Bugün burada Harb-İş Sendikamızın hak mücadelesine destek amaçlı ziyaret gerçekleştirdik. Milletvekillerimizle, genel başkan yardımcılarımızla haklı mücadelelerinde Harb-İş Sendikamızın mensuplarının milli savunma beka meselesidir başlığı yapmış oldukları çalışma için buradayız. Üzülüyoruz. Milli savunmanın bu kadar fazla önem arz ettiği bir dönemde çok hayati çalışmalara imza atan, milli savunma sanayimizin gelişmesinde, yerli üretimin gelişmesinde önemli hizmet yapan insanların hak aramak için günlerdir bu yaz sıcağının altında Ankara'da eylem yapması üzülerek takip ettiğimiz bir durum. Hükümete çağrımız şu: bu insanların hak arama mücadelesi için harcadıkları zamanı, emeği üretime yönlendirmeniz gerekir. Haklı taleplerini tez zamanda yerine getirmeniz gerekir. Düşünebiliyor musunuz? İktidar yerli savunma sanayimizin %80'ine ulaştığını söylüyor. Yerli üretimin %80'ine ulaştığını söylüyor. Yerli üretimin %80'e ulaştığı dönemdeki en büyük pay sahibi olan insanların açlık sınırının birazcık üzerinde, yoksulluk sınırının çok altında ücretlere talim ettirilmesi kabul edilebilir bir durum değil. Tekraren söylüyoruz. Burada çalışan insanlarımızın maaşları en azından resmi kaynaklar tarafından açıklanan yoksulluk sınırı olan 85 bin liraya getirilmesi gerekiyor. Bu insanlar emekli olmak için çalışma şartlarından dolayı, aldıkları ücretlerden dolayı emekli olmak istiyorlar. Birçok kişi yurt dışına gitmek zorunda kalıyor. Yine birçok kişi özel sektörde çok daha iyi şartlarda çalışmak zorunda kalıyor. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Şu an Türkiye için en önemli şey beyin. Bu beyin göçünü hızlandıracak bu çalışma şartlarına yapılan haksızlıkların giderilmesi ve beyin göçünün önlenmesi gerekiyor. Bu noktada iktidardan önemli adımlar bekliyoruz. Milyonlarca dolar tasarrufa imza atan insanlar, buradaki insanlar. Yurt dışından alındığında 10 kat, 20 kat, 30 kat fazlasını alacak ürünleri Türkiye'de çok daha ucuz bir şekilde imal ediyorlar, bakımlarını yapıyorlar ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türkiye'nin hizmetine veriyorlar. Bunun karşılığının bu olmaması gerekiyor. Yangınlar var hepimizin malumu ve yangın helikopterlerine hizmet veren helikopterlerin bakımlarını buradaki insanlar yapıyorlar. Karşılığında ne alıyorlar? 38 bin lira gibi çok komik bir maaşla çalışmak mecburiyetinde kalıyorlar. Bunların önlenmesi gerekiyor. Buradaki çalışanların birçoğuna Milli Savunma Bakanlığı tarafından, devletin çeşitli kurumları tarafından başarı ödülleri verildi. Bir plaket olarak başarı ödülleri verilmesini istemiyor buradaki insanlar. Buradaki insanlar hak mücadelesinde hak ettiği rakamların insanca yaşam ücretine kavuşmak istiyorlar. Bu noktada gerekenlerin yapılmasını tekrar tekrar ifade etmiş oluyoruz. Son 2 yılda 6500 tane insan emekli olduğunu gördük. Biraz önce arkadaşlar bu bilgiyi verdiler. 500 tane insanın yurt dışında veya başka sektörlerde çalışmak durumunda olduğunu ifade ettiler. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. 2025 Türkiye'sinde artık İnsanların hak aramak için eylem yapma mecburiyetinin ortadan kaldırılması gerekiyor. Sabah maden işçilerimizle beraberdik. Şimdi Harb-İş Sendikası mensuplarımızla beraberiz. Birazdan Cemal Süreyya Parkı'nda köylülerin madenlerine el koyması, köydeki arazilere el koyması alakalı eylemlerine destek olmak için oraya ziyaret edeceğiz. Bizim gibi siyasilerin bu eylemleri ziyaret yapmak yerine Türkiye'yi daha iyi yerlere nasıl getirebiliriz onun mücadelesini vermeye gerekiyor. Buradaki insanların hak arama mücadelesi değil, fabrikalarında, tesislerinde mevcut düzenlerini, mevcut yatırımları daha iyi noktaya nasıl getirebilirim onun mücadelesini vermeleri gerekiyor. Bu noktada gereken iyileştirmelerin hükümet tarafından, iktidar tarafından tez zamanda yapılmasını talep ediyoruz. Bu insanlar Suriye'de, Libya'da, Irak'ta operasyonlara katılan insanlar. Nasıl ki ordumuzun şanlı askerleri orada cansiperhane bir şekilde mücadele verdiler. Harbi sendikaların mensupları da yaptılar. Görünmeyen kahramanlardı. Geri planda o tankların, helikopterlerin, savaş alanlarının bakımlarını en güzel bir şekilde yaptılar ve operasyonların başarılı bir şekilde sonlanmasına önemli katkıda bulundular. Bunların görmezden gelinmemesi, hem özlük haklarıyla alakalı hem maaşlarla alakalı iyileştirmelerin bir an önce yapılmasını tekraren talep ediyoruz. Hepinize sevgiler sunuyorum.
Başkanım çok sağ olun.